Spor Toto 4. hafta yapay zeka tahminleri ile birlikteyiz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kanalımızda Toto'ya dair her şeyi sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. İşte tekli tahminlerimiz, çiftli tahminlerimiz, yapay zeka tahminleri, formül tahminleri, son değerlendirmeler, tüm Spor Toto adına her ne varsa sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Sizden de istediğimiz sadece kanalımıza abone olup videolara beğen tuşuna basmanız. Bugün yapay zeka tahminlerini sizlerle paylaşacağım. Öncelikle yapay zeka ile alakalı bir iki bilgi vermek istiyorum. 3 tane sitenin tüm analizlerini, tüm değerlendirmelerini, işte gol beklentisi, şutlar vesaire, yani bunların hepsinin birleşiminden kendine göre 15 tane tek, 15 tane de çift tahmin çıkarıyor. Ve bu 15 tek ve çiftin bir sıralaması var. Güven sıralaması. İşte en güvendiği, örneğin bugün 1280 TL'lik, her hafta 1280 TL'lik bir yapay zeka kuponu paylaşacağız arkadaşlar. İşte en güvendiği 8 tek, bugün birazdan zaten kuponda da paylaşacağız. 8 tek 7 çift yapıyor 1280 TL biliyorsunuz. Ayrıca şöyle bir şey de var. Örneğin şuna da ben <coughs> baktım. Diyelim ki 4. sıradaki takımla 14. sıradaki takımla oynuyor. Hani ligimiz açısından örnek olsun diye söylüyorum. İşte 4. sırada atıyorum kim var? İşte Başakşehir diyelim. 14. sırada da örneğin Gençler Birliği var diyelim. Başakşehir'le Gençler Birliği'nin oynadığı maçta işte Başakşehir Gençler Birliği'nin sıralamasında bulunan işte 13. 14. 15. 16. takımlarla kaç maç oynamış? İşte bu takımlara karşı nasıl bir gol beklentisi yakalamış? Bununla birlikte yani kaç şut çekmiş? Yani bu takımlara karşı nasıl bir futbol oynamış? Aynı şekilde Gençler Birliği de işte 3. 4. 5. 6. sıradaki takımlara karşı nasıl bir futbol oynamış? Bunlara karşı ne kadar pozisyon vermiş, ne kadar pozisyona girmiş. Yani bunların üzerinden de bir tahmin oluşturuyor. Her dediğim gibi 3 tane sitenin tüm analizlerinden kendine göre bir değerlendirme yapıyor. Bu arada <coughs> şunu da belirtmiş olayım arkadaşlar. Buradaki tahminlerimiz kesinlikle bir yatırım tavsiyesi falan değildir. Kendi düşüncelerimiz, kendi analizlerimiz, kendi programlarımız sizlerle paylaşıyoruz. Amacımız birkaç kişiye en azından bir faydası dokunursa ne mutlu bize. Söylediğim gibi kesinlikle bir yatırım tavsiyesi falan değil. Hemen bu haftanın yapay zeka tahminlerini, tekli tahmin, çiftli tahmin, aynı zamanda kupon tahminini sizlerle paylaşıyorum.
Göztepe Konyaspor maçı tekli tahmin maç sonucu 1, çiftli tahmin 1-0 çifte şans. Kupon tahmini 1-0 çifte şans. Kasımpaşa Gaziantep maçının tahmini tekli tahmin maç sonucu 1, çiftli tahmin 1-0 çifte şans. Kupon tahmini 1-0 çifte şans. Kocaeli Kayseri maçının tahmini tekli tahmini maç sonucu 0, çiftli tahmini 1-0 çifte şans. Kupon tahmini 1-0 çifte şans. Antalya Karagümrük maçının tahmini tekli tahmin maç sonucu 1, çiftli tahmin 1-2 çifte şans. Kupon tahmini 1-2 çifte şans. Galatasaray Rizespor maçının tahmini tekli tahmin maç sonucu 1, çiftli tahmin 1-0 çifte şans. Kupon tahmini maç sonucu 1. Başakşehir Eyüp maçının tahmini tekli tahmin maç sonucu 1, çiftli tahmin 1-0 çifte şans. Kupon tahmini maç sonucu 1. Gençler Birliği Fenerbahçe maçının tahmini tekli tahmin maç sonucu 2, çiftli tahmin 0-2 çifte şans. Kupon tahmini maç sonucu 2. Alanya Beşiktaş maçının tahmini tekli tahmin maç sonucu 2, çiftli tahmin 1-2 çifte şans. Kupon tahmini de 1-2 çifte şans. Trabzon Samsun maçının tahmini tekli tahmin maç sonucu 1, çiftli tahmin 1-0 çifte şans. Kupon tahmini maç sonucu 1. Dortmund Union Berlin maçının tahmini tekli tahmin maç sonucu 1, çiftli tahmin 1-0 çifte şans. Kupon tahmini maç sonucu 1. Toulouse Paris Saint-Germain maçının tahmini şöyle, tekli tahmin maç sonucu 2, çiftli tahmin 0-2 çifte şans. Kupon tahmini maç sonucu 2. Chelsea Fulham maçının tahmini tekli tahmin maç sonucu 1, çiftli tahmin 1-0 çifte şans. Kupon tahmini maç sonucu 1. Liverpool Arsenal maçının tahmini ben de o yazayım. Tekli tahmin maç sonucu 1, çiftli tahmin 1-2 çifte şans. Kupon tahmini 1-2 çifte şans.
Real Madrid Mallorca maçının tahmini tekli tahmin maç sonucu 1, çiftli tahmin 1-0 çifte şans. Kupon tahmini maç sonucu 1. Real Betis Bilbao maçının tahmini tekli tahmin maç sonucu 0, çiftli tahmin 0-2 çifte şans. Kupon tahmini 0-2 çifte şans. Dediğim gibi arkadaşlar, yapay zekanın tahminleri bu. Hızlı bir şekilde kupon tahminlerini bir kez daha sizlerle paylaşayım isterseniz. Burada. Göztepe Konyaspor 1-0 çifte şans. Kasımpaşa Gaziantep 1-0 çifte şans. Kocaeli Kayseri 1-0 çifte şans. Antalya Karagümrük 1-2 çifte şans. Galatasaray Rize maç sonucu 1. Başakşehir Eyüp maç sonucu 1. Gençler Birliği Fenerbahçe maç sonucu 2. Alanya Beşiktaş 1-2 çifte şans. Yani burada Alanya sürprizini aramış. Trabzon Samsun maç sonucu 1. Dortmund Berlin maç sonucu 1. Toulouse Paris maç sonucu 2. Chelsea Fulham maç sonucu 1. Liverpool Arsenal 1-2 çifte şans. Real Madrid Mallorca maç sonucu 1. Real Betis Bilbao 0-2 çifte şans. Arkadaşlar, kanalımıza abone olursanız, videolara beğen tuşuna basarsanız bizleri mutlu edersiniz. Söylediğim gibi Toto'ya dair her şeyi sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Sizden de istediğimiz sadece abone olup videolara beğen tuşuna basmanız. Hepinize bol şans, bol kazanç diliyorum. İnşallah güzel bir hafta olur hepimiz için. Tekrardan herkese bol şanslar diliyorum.